Merhaba, Çorbacı Ayhan kanalına hoş geldiniz. Çorbaları çeker misin? Lütfen. Yaklaş şöyle, yaklaş, yaklaş, yaklaş. Bu haşlama çorbası. Görüyorsun değil mi? Tavuk çorbası daha yeni çıktı bak. Yeni çıktı. Daha terbiyesi bile daha sararmadı. Bu bonfile çorbası. Diğer adı Meksika ateşi. Tam yağlı kelle paça. Gördüğünüz gibi. Bu söğüş paçadır. Söğüş paçadır. Bu çok harika bir çorbadır. Bunu içerken diş kullanmıyorsunuz. Damakta eriyip gidiyor. Ne kelle paça. Antep paça bu. Gördüğünüz gibi. Tavuk çorbası zaten. Mercimek, Meksika ateşi, ezogelin, işkembe çorbası. Gördüğünüz gibi. Bu işkembe tuzlama. Görüyor musun? Bembeyaz şurup gibi aynı. Görüyorsun değil mi? Yiyenler. Bu da işkembe damar. Bu çorba damarın bir incesi. Bu az yağlı kelle paça. Bu tuzlamanın bir incesi diye geçiyor. Adapazarı bölgesinde böyle bir tezgah yok. 25 çeşit çorba yapan hiçbir yer yok. Adapazarı bölgesinde benim bildiğim kadarıyla yok. İşini severek yaparsan zirveye tahtına oturuyorsun. Bizim tahta oturmamıza az kaldı. İşimizi severek yaptığımız için.